Hakikaten. Yani sabahtan beri gülsem mi, ağlasam mı, başka bir şey mi yapsam hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Çünkü ben ne alaka <laughs> yani sabahtan beri hem ailem hem çevrem herkes bunu konuşuyoruz hep birlikte yani her zaman. Evet, hazır mısınız? Geliyor. Bir şey söyleyeceğim ya, biz o kadar ünlü olduk mu yani manşetten <laughs> fotoğrafımız konacak kadar. Vallahi yemin ediyorum tövbe yarabbim Nesin, bir şey demeyeceğim. Hmm, bir şey söylemeyeceğim. Ee, efendim yani sordurduğumda ettiğimde e, yani benim tarafıma ulaşan herhangi bir belge yok. Hiçbir belge yok hem değil mi? Hepiniz duymuşsunuzdur diye tahmin ediyorum çünkü zamandan beri herkes bunu konuşuyor. Ben de Twitter'dan konuştum. Ben de Twitter'dan konuştum. E, Instagram'dan herhangi bir şey paylaşmadım değil mi? Hiçbir şey paylaşmadım, evet. Ee, yani hiçbir fikrim yok gerçekten ne olduğuna dair. Çünkü bana gelen herhangi bir belge yok. Diğer yayıncı arkadaşlarla konuştuğumda onlara da gelen herhangi bir şey yok. Ee, yani bilmiyorum artık. Yani herhangi bir bilgi yok, bir haber yok. Ee, ekstradan sordurduğumuzda, soruşturduğumuzda e, çıkan başka başka bir şey de yok. Yani ben anlamadım. Gerçekten anlamadım ki bir de şeyi de çok merak ediyorum. Yüksek ihtimal ya şimdi şöyle e, bir de yazılan haberde şöyle bir şey yazılıyor. Diyor ki işte yasa dışı yollarla işte nereye ne hesaplarına takıldı. Allah aşkına çekiliş, <laughs> çekiliş yapan varsa söylesin. Ya bak burada kaç yıllık abone var. Konuş Serra, Allah aşkına konuş. Bahar konuşsun, Umut konuşsun. Ben istiyorum ya, kaç bin yıllık aboneler var. Bak ama Bunga konuşsun. Bak bu insan Elif konuş kızım. Sude, Can Venüsler. Konuşun oğlum. <laughs> Konuşun. Öyle bir şey olduysa konuşun. Herkes konuşsun. Herkes konuşsun. Bilmiyorum efendim, işte Sabah gazetesine çıkmışlar. Dediğim gibi bizim tarafımıza gelen herhangi bir şey yok. Ee, sordurduğumuzda soruşturduğumuzda başka bir şey de yok aynı şekilde. Ha, eğer ki haksız yere orada fotoğraflarımız falan ee, yani kullanıldıysa da e, bu bir suçtur. Bunu da söylemek istiyorum herkese. E, çünkü bu itibar zedele, e, zedelemesine girer. Çünkü sanki e, sanırsın da böyle hani e, hakikaten yapmışız, hakikaten yapmışım da hani böyle yapmamın üstüne bir de sanki oradan kaçak yollarla bir şeyler elde etmişim gibi yazılmış. E, gülmekle üzülmek arasında gittim geldim. Çünkü tekrardan söylüyorum, keşke ağaç kabuğunda e, büyüseydik efendim. Keşke bir dalda büyüseydik. Bir armut olsaydık. E, yani böylece yani bir ailem olmazdı ve ailem üzülmezdi. E, benim annemle babam beni tek günlüğüne görmeye Kütahya'ya geldiler ve biz bütün bir gün boyunca bu konuyu konuştuk ailemle.
Bir gün boyunca. Neyse artık. E yani tabii manşetlerdeyiz. Ha ya bu şekilde hayal etmiyordum. <laughs> Manşetlere çıkmayı. Bu şekilde hayal etmiyordum ama ee, sonuçta ne demişler? Reklamın iyisi kötüsü olmaz demişler. Yani yemin ederim Allah çarpsın ki herhalde para versek bir yerlere. Dört harfli mi girdi? Geçti geçti. Yok geçmedi. Geçmedi. Bir saniye. Gerçekten bir yere para versek herhalde bu kadar şey yapılmaz. Yani diğer arkadaşlarımla da dediğim gibi konuştum. Ee, hani abi dedim hani size gelen neden bir şey var mı? Onlar da olmadığını söylediler. E, avukatlarımızla konuşuyoruz ekstradan hepimiz. Biliyorsunuz hepimizin avukatı olduğu için haliyle. Avukatlarımızla konuşuyoruz ekstradan. Avukatlarımıza hani diyoruz ki gidin bir bakın abi var mı yani böyle bir şey ve varsa neden var? <laughs> Hani onu da bir öğrenin. Hani neden acaba? Bir de ben şey gibi değil miyim o fotoğrafta? Cem Yılmaz uçak aldı. <laughs> Tamam. Zaten benimkiler hep zaten siz görünce şok geçirmişsiniz de ben apayrı bir şok geçirdim. Bahar'ım hoş geldin, hoş geldin bu arada bir tanem hoş geldin. Esnuka ne yaptın? Esnuka ne yaptın? Çok teşekkür ederim bin bitlik desteğin için. Çok sağ ol, çok teşekkürler. <clears throat> Vallahi bilmiyorum canım. Bir de işin ilginç tarafı e, biliyorsunuz ki Sabah gazetesi Turkuaz Medya'ya bağlı. E, Turkuaz Medya'nın şu anda e, yeni bir oluşumu varmış sanıyorum ki daha bu e, e-sporla falan alakalı mı yaptıkları etleri. Bana bir de o programdan davet geldi yani bir iki gün önce. Ne bir iki gün öncesi, daha dün. Dün gene aynı medya grubuna bağlı bir yerden programımıza gelir misiniz diye teklif geliyor. Ertesi gününe ben <laughs> manşetteyim. O da bir ayrı gariplik yani. O da gerçekten apayrı bir gariplik. Yani hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Allah'tan yani gerçekten Allah'tan e, orada fotoğrafı bulunan e, insanlardan tanıdıklarınız var da Allah'tan. E, neyi nasıl yaptığımız, ne yaptığımız, ne ettiğimiz yani e, hepimizin biliniyor. Yani o yüzden tekrardan söylüyorum. Benim için aşırı rahat. <laughs> Yani içim çok çok rahat. Arkadaşlar e, biliyorsunuz ki e, ben her Allah'ın günü, tabii ki de her Allah'ın günü iPhone. Herkese ayda bir Porsche. Vermiyor muyuz ya söyle. Ben gönlümden kopuyor kardeşim. <laughs> Gönlümden kopuyor.
Ama size ne demiştim daha önceden de, eğer ki böyle bir şey olursa e, çok çok önceden, çok çok önceden biliyorsunuz. Her zaman ne dedim? Eğer dedim bir gün dedim illegal olursam ne yapacaktınız? Ne yapacaksınız? Bu arada <laughs> hoş geldin. Ne Pups'un Alex, sen de hoş geldin. Ne yapacaktınız? Ben donlarımı pazardan giyiniyorum. Başka yerden giyinmiyorum. Gidip de bana pahalı don getirmeyin. Teşekkürler. Çok sağ olun. Atlet ve <laughs> ben benden çok teşekkürler. Allah yaşatmasın tabii ki de yani. Allah korusun lan öyle bir şey hani olsa. Hayır bak bir de şöyle bir şey de var. Suçsuz yere yatmak insanı daha da üzer, anladın mı? Hani suçum olsun etse ben giderim yatarım. Ben giderim adaletin, adaletimin önüne çıkarım. Giyerim güzel, e, çok güzel siyah elbisemi. Giderim siyah elbisemi giyerim giderim. Suçum olsa yargılanırım, paşa paşa yatarım. Suçsuz yere yatsam daha da üzülürüm. Vallahi daha üzülürüm. Var suçsuz yere olmasın. <laughs> on milyon cezadan bir de o var. Bu arada on milyon çok az olmuş. Keşke otuz milyon olsaydı. on milyon az biraz. Az. Dediğim gibi vallahi efendim benim e, içim çok rahat. İçim rahat, kalbim rahat. Ee, üstüne yani zaten chat'in haline bak. <laughs> Allah chat'in haline bak. Artık hep birlikte donlarımızı satıp öderiz eğer öyle bir şey çıkarsa. Anneciğim hoş geldin. Çağdaş Market araba dağıtıyor tüketicilere. Yani annem Çağdaş be, bana bir şey olsa ben de Çağdaş Market'imi ele vereyim. Tamam. Bunu halledeceğim anniş. Bunu halledeceğim anniş. Hiç merak etme. Bunu halledeceğim. Eğer ki bana bir şey olursa sevgili <laughs> Çağdaş Market. Bakın bilgiyi içeriden aldım. Bilgiyi içeriden aldım. Bunu, bunu sizinle görüşürüz, konuşuruz. <laughs> Çağdaş Market'te açacağım. E siz neler yaptınız? İyi misiniz bari? İyi misiniz efendim? Neler yaptınız? Neler ettiniz? Keyifler yerindedir inşallah. Ya gerçekten bu arada e, ağlayarak ses kaydı atan çok sevgili fan hesapları. Gerçekten ağlayarak ses kaydı attığınız için söylüyorum. Yani ben tutuklansam etsem bir şey <laughs> olsa herhalde size söylerlerdi. Her şey geçtim Batuhan söylerdi yani zaten. E, çok teşekkür ederim Ekrem, çok sağ ol desteğin için. Çok sağ ol, çok teşekkürler. Ama uzunca bir süre güleme. Ya ilk başta bir güldüm. İlk başta bir güldüm. Ondan sonrasında bunun yani tamamen e, oluşturmaya çalıştığın, oluşturmaya çalıştığın aslında markaya bir zedeleme yani bu. Çünkü günün sonunda düşündüğün zaman bir markasın aslında. Yani bir marka günden güne büyütmeye etmeye çalışıyorsun. Bir de itibar zedelemesi. Hadi ben diyelim ki, hadi ben diyelim ki biraz daha böyle izleyicisinden gizlisi saklısı olan bir tip olsam yandık yani demek ki. Demek ki yandık, çamura dizi kalsın. Allah'tan gizlimiz saklımız yok. <laughs> Allah'tan hiçbir şey bugüne kadar vermedik de.
Allah'tan, <laughs> Allah'tan her zaman gerek izleyicisi gerek abonesi oturdular da oturdukları <laughs> yerlerde. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Bu arada olayı bilmeyenler pqueen yazıp haberler sekmesine tıklarlarsa görebilirler. Fotoğraf, ama bu arada şeyde teşekkür etmek istiyorum. Sevgili Sabah gazetesine en güzel fotoğrafımı kullandıkları için. Ben de o fotoğrafımı çok beğeniyorum. Ben de o fotoğrafımı çok çok beğeniyorum. Bu arada duymamış olmanız için yani bütün bir gün boyunca sosyal medyaya hiç adım atmamış olmanız lazım herhalde. Yani bakalım işte efendim. Dediğim gibi e, gülmesi etmesi bir tarafa, e, hani herhangi bir bilgi hiç kimsede yok şu anda. E, avukatlar da baktılar. Avukatlarıma da sorduğumda, başka arkadaşlar da avukatlarına sorduklarında hiçbir şekilde ulaşamıyoruz. Öyle bir e, soruşturma falan bir şey olduğunda bakalım göreceğiz. <laughs> Selin hoş geldin. Yani gerçekten inanılmaz ya. Selin hoş geldin. <laughs> Hoş geldin. Asabım bozuldu ya. Oğlum gülsem mi ağlasam mı onu bilmiyorum ya. Pelin çok şanslısın, <laughs> Ahmet'in en kötü fotoğrafı konmuş. Ya bir de Kemal'le ya bir de Kemal'in bir tane fotoğrafını koymuşlar abi. O ne diyor ya? Ya gazetede çıkan, bak gazetede çıkan hadi okey. Tamam mı? Hani bir de benim soyadım neden yanlış yazıldı? Beni alırsanız vallahi ben derim. Ben Pelin Baymazoğlu diye birisini <laughs> tanımıyorum derim. Haberiniz olsun. Ben öyle birini tanımıyorum çünkü. Tamam anne, öğrendim Çağdaş Market olayını, yazma sürekli. Annem kurban olurum, yazıp yazıp durma, anladım onu. Baymazoğlu kim? Öyle birisini tanımıyorum. Her şey geçtim. Baymazoğlu yaptıysa <laughs> bilemeyeceğim yani bu durumu hakikaten. Yani Baynazoğlu olan hakikaten oturuyor <laughs> oturduğu yerde, haberiniz olsun. Ya Kemal'in bir fotoğrafını koymuşlar böyle şey gibi. E, nasıl söyleyeyim, hani olur ya abi onu da alacağız abi, onu da halledeceğiz abi, onu da çözeceğiz abi. Kemal'in öyle bir fotoğrafı falan var yani. Bu ne saçmalık. Vallahi Enes bilmiyorum. Bu arada e, haberin detaylarında da şey yok. Soruşturma başlatıldı ibaresi yok. Soruşturulacak diyorlar gibi bir şey var. <laughs> Selin olmadı ona yürüyeceğim ben. Ben olmadı ona yürüyeceğim. Yani e, çünkü zaten dediğim gibi yani artık Allah aşkına hepimizin de avukatı oluyor. Yani hiçbirimiz de kötü avukatlarla çalışmadığımız için yani herhalde hakkımızda öyle bir şey olsa hani birimize ulaşırlardı yani en kötü. En kötü birimizin haberi olurdu diye düşünüyorum. Bakalım artık göreceğiz. Artık göreceğiz ama gazeteye de çıktı. <laughs> Gazetede fotoğrafım var. Nerede o? Dur bakayım.
Ay bir de manşet ya. Manşet yani. Gerçekten manşet. Ana sayfa var ya, birinci sayfa. Birinci sayfa ya. Hmm. Diyelim suçlandık, on milyonu nereden bulacağız? Ay bulamam ki, gider yatarım ben, <laughs> haberiniz olsun. Ben bulamam çünkü uğraşamam öyle bir şey. Hiç uğraşamam arkadaşlar. Yani kusura bakmayacaksınız artık. <clears throat> Kendi halimizde oturuyorduk şurada. Ya bu şey de oluyor bu arada. E, atıyorum mesela e, hakikaten diyelim ki e, on kişi hakkında açıldı bu. Diyelim ki böyle bir şey. Ya ki dediğim gibi ben Twitch'te yapmadığını bildiğim insanlar var yani. Yani o insanlarla da konuştuk diyorum ya yani. Çok günah yok yani kimsenin. <clears throat> Dünya tanıyor artık, daha ne olsun reklam. Evet, evet. <laughs> Kesinlikle öyle. Para versek asla yaptıramayacağımız bir reklam bu arada. Ya çünkü şimdi sosyal medya biliyorsunuz ki artık günümüzün zaten şeyi bu. Ya ben sadece şunu anlamadım. Ben her zaman söylüyorum. Ben o kadar ünlü olduğumu, işte ne bileyim o kadar böyle işte pqueen be, pqueen bir şey söyledi mi var ya yer yerinden oynar falan bir tip olduğumu e, ben hiçbir zaman öyle olduğumu düşünmedim. Gazetede kendimi görünce zaten en çok ona şok geçirdim ben. E neyse, bu sayede ne yapacağız? Mavi tikimizi alacağız inşallah Instagram'dan. Bakalım. Instagram'a mavi tik için başvuracağız artık. <clears throat> O haberde spor araba çekilişi yapan var. Sen ne arıyorsun o yaşında? Yani o yaşında olmaması gereken çok fazla insan var gerçekten. Çok fazla insan. Bakalım hep birlikte oturup bekleyeceğiz yani. Hep beraber. Yapacak hiçbir şey yok efendim. <clears throat> Instagram'a sen post atmaya başladın, <laughs> günde bir fotoğraf mı? Allah'ım ya. Öf. Ama şey çok kötü biliyor musunuz? Yani o hisle yaşamak, yani şey hissiyle yaşamak e, çok kötü bir şey. E, böyle ağzından bir şey çıkıyor. Ve ağzından çıkan şeyi o kadar çok böyle alıp döndürüp evirip çevirip başka bir şey yapıp yani e, sana sokmaya çalışan insan oluyor ki. Gerçekten onu düşünerek yaşamak belli bir süre sonra çok yorucu oluyor. Gerçekten çok yorucu. Şey yazan var ya. Gerçekten şey yorumunu yazan insan gördüm yani. Oh be işte be nihayet be. otuz beş senedir köpek gibi çalıştım. K Y K borcum birikti. İşte bilmem ne. Hiçbir zaman bunların kazandıkları paraları kazanmadım mı? Oh be çok iyi oldu. Sanki bizim K Y K <laughs> borcumuz yok. Daha geçen gün yapılandırdım ben K Y K borcumu. Sen kime ne anlatıyorsun? Gören de zannedecek ki biz hepimiz böyle şeyiz yani. Anladın mı? Hani topraktan böyle direkt böyle influencer olarak çıktık. Böyle hepimiz çok ünlü olarak çıktık her birimiz. Ve bu yollara, bu ya buralara o kadar rahat bir şekilde geldik ki. O kadar rahat bir şekilde geldik ki hepimiz kesinlikle. Adam nasıl sevinmiş, nasıl sevinmiş. Şey falan yazacaktım, kral yani <laughs> Allah aşkına. Benim de K Y K borcum var.
Gerçekten komik artık yani. Artık çok çok komik bir yere varıyor. E bir de e, gazetede bu çıktı. Sosyal medya işin için, içinde olunca ne oldu? Bütün sosyal medya hesapları paylaştı. Değil mi? İşte Twitch, ilk başta Twitch'in kendi içerisinde bir paylaşıldı. Daha sonra YouTuber'ların içerisinde bir paylaşıldı. Daha sonrasında magazine sıçradı. Magazinde paylaşıldı. Çıktık mı bu akşam haberlere biz? Haberlerde var mıydık? Beni pqueen uçak aldı fotoğrafım var mıydı? Allah'ım yarabbim ya. O ne diyor abim payla tabii kesinlikle zaten e, haberin menbaı, haberin kalbi çok sevgili o ne diyor paylaştı ve bitti o dakikadan sonra. Ya Kemal'in fotoğrafı o ne diyordu, o ne diyordu. Vallahi e, Kemal'le de konuştuk. Çok sevgili Jahrein'le de konuştuk efendim. Yani hepimiz şey olduk yani. Hani biz ne alaka <laughs> olduk yani. Bakalım artık bu dakikadan sonra göreceğiz. Ne oldu ne bitti. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Gene mi yamulmuş ya logo? E daha yeni düzelttik biz onu. Daha önce gene yamulmuş evet. Bu gene kesitle şey olmuş. Donetler açık açık efendim. Bakacağım şimdi. Hepsini okuyacağım şimdi. Bir konuşalım dedim. Bakıyorum her birine. Katerki on lira göndermiş. Baktım kimse sormamış. Biz iyiyiz de seni sormalı Pelin. Neyse ben başta kumar uygulaması reklamı ortaya çıktı sandım. Ee, diyor ve bir link bırakıyorum ve tabii ki de kısmetse olur demiş. Ay bir de şey çok saçma. Millet bazıları da yorumlarda şey yazmış böyle. Vay be hepsi de kumarcı zaten bunların. Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Gözünüzün yağını yiyeyim. Gözünüzün yağını yiyeyim. Ne yapayım burada oturup maillerimi mi açayım? Kaç tane kasa sitesinden teklif gelmiş de kaç tane kasa sitesine ben böyle sitelerle çalışmıyorum diye mail göndermişim. Ona mı bakalım hep beraber? Ben donate açılması taraftarıyım bu süreçte. Ben şunun taraftarıyım. Beni seven bütün izleyicilerim, donları dahil her şeylerini satıp kenarda bekletsinler. Lazım olabilir. <laughs> Ama yürekten sevenler, ama yürekten sevenler. Rica ediyorum. Var, sende pahalı don vardır. <laughs> Sana güvenim sonsuz. Bağırım canım arkadaşım. <laughs> Selin'im, canlarım. <laughs> Siz de size özellikle çok güveniyorum. Benim canım dostlarım. Özellikle size çok güveniyorum. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Öf.
Güleceğimiz geçeceğimiz bir şey olmuş olsun yani. Ne diyeyim ki? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Allah daha büyük dert vermesin yani. Gerçekten Allah daha büyük dert vermesin ama ee, böyle şey insan için zor. Yani gerçekten zor. Çünkü zannediyorlar ki hani biz ee, gurursuzuz, onursuzuz. İşte ne bileyim bize iftira atılsa biz böyle kenarda sanki şey yaparız gibi düşünüyorlar herhalde. <laughs> Ne yaparız gibi düşünüyor. Öyle olmuyor yani. Ne yazık ki insan içten içe üzülüyor böyle şeylere. Gerçekten üzülüyor. <clears throat> Çorapları <laughs> ben çıkartırmaya koyuyorum. Tamam. Ben alırım senin. <laughs> Ben alırım. Rabbim. <clears throat> Bakalım işte vallahi dediğim gibi herhangi bir haber bize ulaşmadı efendim. Biz bilmiyoruz, etmiyoruz. <clears throat> Ee, eğer ki dosyada bir gizlilik olsaydı, gizlilik olan bir dosya e, zaten bugün manşet manşet haberlere çıkmazdı. İnternette bu kadar yayılmazdı ve paylaşılmazdı. İlginç. İlginç dediğim gibi yani garip. E tabi ekstradan bu arada şeye de teşekkür etmek lazım. Yani büyük bir çoğunlukta hani bunun ne kadar e, garip olduğundan bahsetmiş. Çok büyük bir çoğunluk ve de yani az buz insan da değil. E işte bu sevinen adam dediğimin yanında e, dediğim gibi ağlayarak ses kaydı atan, beni tutuklandım ettim götürüldüm falan zannedenler da var içinde. <laughs> Onlara kıyamam. Gerçekten kıyamam. Allah'ım yarabbim. Ay Ekrem çok teşekkür ederim bin beş yüz bitlik desteğin için. Çok sağ ol, çok teşekkürler. O Demirel paylaşmış hikayesini. Evet evet onun paylaştığını da gördüm. Aynı şey hepimiz için geçerli. Yani e, hepimizin dediğim gibi avukatları var. Hepimiz ulaşmaya çalıştı, konuşmaya çalıştı. E, bir şekilde hani bir, bir olay var mı, bir soruşturma var mı? Hakkımızda açılan bir dava var mı? Zaten hakkınızda açılan bir dava var mı? En basitinden E-Devlet'e girip iki dakikanızı almıyor bakabiliyorsunuz. Hadi oraya geç düşüyor diyelim ki. E, hadi orada gözükmedi. Dediğim gibi yani e, bir de İstanbul e, Emniyeti tarafından bildiğim kadarıyla sürdürülüyormuş. Ben Kütahya'dayım. <laughs> Ben Kütahya'dayım. Haberiniz olsun da. Ben Kütahya'dayım abi. Baş, bir şey de yapmıyoruz yani. Oturuyoruz, yayın yapıyoruz. <laughs> Teşekkürler, sağ olun, var olun. Batuhan hoş geldin. Ay, teşekkür sağ ol. Düzeliyor aslında ama. Ben bozdum.